O sırada tablette.
BEKSİAD'ımız tabii 2003 yılında kurulup bu sektörün çatı kuruluşu haline geldi. Sektör yaklaşık 4000 üretici, 100 bine yakın çalışanla yoluna devam ediyor. Ve Bursa'da Türkiye'nin %80 bebe ve çocuk üretimini sağlayan bir şehrimiz. Türkiye'de yaklaşık 18-20 milyar dolar civarında bir hazır giyim ihracatı var. Bebe çocuk sektörü her zaman bunun %15, %20'lik kısmını yapmıştır. 2024 yılı tabii çevremizdeki savaşlar ve yerel seçimlerin gölgesinde başlayıp ilk iki çeyreğimiz çok güzel geçti. Ekonomik olarak da, ticaret olarak da. Fakat son iki çeyreğe girerken ciddi zorlanmalarla karşı karşıyayız. Bu manada 2025'e geçerken bunu devam ettiğini görüyoruz. Ama güzel beklentiler içerisindeyiz. İnşallah 2025'in ikinci çeyreğinde işler, piyasalar daha bir umut verici olacaktır. Öncelikle yine ne kadar da savaş olsa Rusya bölgesinde ciddi satışlar var, ciddi ticaretlerimiz var. Fakat son zamanlarda bu ciddi azalıyor. Türkiye Cumhuriyetler, Afrika bölgesi önde şu anda, öne çıkma noktasında bayağı bir zorluyor. Tabii Orta Doğu, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Suudi Arabistan Cidde'ye gittik. Bir merhaba dedik onlara. Karşılığında bulduk. Bu ticarete de dönüştü. Orta Doğu, Afrika, Türkiye Cumhuriyetler yine bizim kendi ana bölgelerimizde ticaretimiz devam ediyor. Hareketli bir sektörüz. Her türlü esnekliğe açık bir sektörüz. İnşallah önümüzdeki günlerde Junioshow fuarımızla birlikte yeni bir adım atacağız. Sektör olarak 2025'e güzel bir başlangıç yaptık aslında. Tabii bunu destekleyecek hemen bu ay sonunda 28-29 Ocak'ta destekleyecek olan Junioshow fuarımız var Bursa'mızda. Bunun akabinde yine alım heyetleriyle Dünyada birkaç ülkeye sektörümüzdeki paydaşlarımızla birlikte ziyaret edip orada alım heyetleri, B2B'ler düzenliyoruz. Oralara gidip biraz daha oturmak değil de koşma noktasında hareketli bir yıla girdiğimizi düşünüyoruz. Bunun 2025'in bizdeki beklentisi gerçekten toparlanma yılı olarak görüyoruz. Gidişatı iyi olarak görüyoruz. Biraz da bu kur kapanırsa inşallah beklentilerimiz yerine gelmiş olacak. Son fuarımız 2023'ün Kasım ayındaydı. Bu zaman zarfında ciddi bir hazırlığımız oldu ve fuara çok ciddi hazırlanan firmalarımız oldu. Tabii heyecanlıyız. Müşterilerimizi bekliyoruz. Ciddi bir hazırlık yaptı herkes. Yurt dışındaki müşterilerimiz de aslında çok heyecanlılar. Her biri arıyor. Bir an önce gelmek istiyorlar. Alım heyetlerimiz var. Yaklaşık 200 civarında yabancı müşterimiz geliyor. Tabii bu da bizi mutlu ediyor. Yani Bursa'ya bu rağbetin olması bizi mutlu ediyor ve çok hassas çalışıldı. Fuar, alım heyetindeki müşteriler. Beklentilerimiz tabii çok yüksek. Fuarlar Bursa'nın ve sektörün dışa açılan bir kapısı, uluslararası pazarlara açılan bir kapısı. Bunu bilen paydaşlarımız zaten bir an önce yerlerini alıyorlar, bir an önce fuara katılıyorlar. Dolayısıyla bize çok büyük katkıları olacağını düşünüyorum. Ekim ayında biz oraya bir B2B düzenledik. Ciddemizde yaklaşık 50 firma, 100 katılımcı civarında. Adeta bir çıkartma yaptı bizim sektörümüz. Uzun yıllar ticaretimiz durma noktasına gelmişti malum sebeplerden dolayı. Çok da verimli geçti. Ummadığımız kadar bir hacim oluştu orada.